Ana gibi yar olmaz. Ana gibi evladını bağrına basan, yüreğini yakan olmaz. O yüzden ananız sağ iken ananızın kıymetini bilin. Hürmet edin ona. Onu sevin. Yarın vefat ettiği zaman mezarının başına varıp yüreğinizi yaka yaka ağlamayın. Ananız sağken ananızın kıymetini bilin. Ey dostum, Hazreti Muhammed Mustafa salatü vesselam buyuruyor. Cennet annelerin ayağı altında buyuruyor. O yüzden annenize iyi bakın sağlığında. Vefat ettiği zaman da hep ruhuna Fatiha okuyun. Ona hediye gönderin kardeşim. O yüzden ana deyip de gelip geçmeyin.